Korkuteli'nin içme suyu sıkıntısını yaşandığı mahallelerden biri olan Uzunoluk Mahallesi'ndeyiz. Büyükşehir Belediyesi on bir milyon lira yatırım bedelli içme suyu isale hattı projesiyle bu sorunu çözüme kavuşturacak.
Özellikle yaz aylarında Şemik Tepesi'nde bulunan vatandaşlarımızdan su kesintisiyle alakalı onlarca şikayet alıyorduk. Biz de MUBİM aracılığıyla Büyükşehir'imize müracaatta bulunduk. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek duyarsız kalmadı, bize yardımcı oldu. Kendisine yaptığı hizmetlerden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
Korkuteli ilçesi Uzunoluk mahallemizde Şemik Tepesi, Sanayi Sitesi, Bucak ve Akyar yolu üzerinde bulunan vatandaşlarımızın içme suyu sıkıntılarını çözmeye yönelik Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından içme suyu altyapı yatırımları başlamıştır. Çeşitli çaplarda yaklaşık on kilometre altyapı tamamlandığında bu bölgelerin su sıkıntısının giderilmesi planlanmaktadır.
Yaptığımız bu çalışma kapsamında mevcuttaki içme suyu kapasitemizi arttırarak Uzunoluk'taki her bir abonemize kaynağından kaliteli ve kesintisiz içme suyunun ulaştırılmasını sağlayacağız.
Antalya için çalışıyoruz.